Merhaba arkadaşlar, ben Ali. Bu bölümde size daha önce yapmış olduğum bir saldırıyı izleteceğim. Şöyle göstereyim. Bu saldırıda gördüğünüz gibi dev, 15 tane 3. seviye dev, 5 tane 3. seviye duvar yıkıcı, 3 tane şifacı, 13 tane 3. seviye goblin, barbar, okçu, bir tane ejder, barbar kral ve klan kalemizdeki askerleri kullanmışız. Bu oyun izleyelim saldırıyı. Arkadaşlar bak bu saldırıda bir dakika durduralım burada. Bu saldırıda gördüğünüz gibi 3 tane şifacım ve ejderim vardı arkadaşlar. Şuradaki hava savunmasını görüyorsunuz. Burada amacım devler duvar yıkıcılarla duvarı yıkıp buradaki duvarı devlerimi içeri gönderip şu hava savunmasını almaktı. Hava savunmasını aldıktan sonra şifacılarımı ve ejderimi bırakabilecektim. Devam edelim. Gördüğünüz gibi duvar yıkıcılar duvar yıkıldılar rahatlıkla. Sonra devlerim içeri girdiler. Burada. Ve hava savunmasını aldılar. Sonra ben şifacılarımı bıraktım. Ama burada devlerim ikiye ayrıldı. Benim istemediğim bir şeydi. Ama sonra devlerim buradaki topu aldıktan sonra birleştiler tekrardan ve 3 şifacı da onlara yöneldi. Bu benim istediğim şeydi. Aslında bunun sayesinde savaş kazandım denilebilir. Gördüğünüz gibi devler buradaki duvarı yıktılar. Ve içeride şuradaki okçu kulesine yöneldiler. Orayı aldıktan sonra, okçu kulesini aldıktan sonra burada bir gizli Tesla çıktı ve ejderim onunla oyalanıyordu. Ejderimin canının gitmesini bu bölümde istemiyordum. O yüzden oraya bir şifa büyüsü attım. Sonra devler içeri girdiler. Şuradaki havanı aldılar. Ardından gizli Tesla'ya yöneldiler. Sonra oradan devlerim buradaki havanı aldılar. Sonra oradan bu havana gittiler. Burada ejderim köy binasına saldırıyordu ama şu hava savunması gördüğünüz gibi ejderime saldırıyordu. Ejderimi aldı. Sonra hava savunması buradaki şifacılarıma saldırmaya başladı. Arkadaşlar şifacılarımın biri öldü. Ardından biri daha öldü. Ve öbürü de öldü gördüğünüz gibi. Sonra devler buradaki savunma unsurlarını hallettiler. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Buraya aldılar. Sonra oradan topu aldılar.
Buradaki okçu kulesi ve şu okçu kulesi de ona saldırıyorlardı. Top da onlara saldırıyordu. Üçü bir ona saldırıyorlar. Devlerime saldırıyorlardı. Sonra devlerim buradan okçu kulesine yöneldiler. Gördüğünüz gibi. Sonra burası açık diye okçu kulesini aldıktan sonra ben de bir yıldızımı aldım burada. Bu şekilde kupa da kaybetmedim. Gördüğünüz gibi ondan sonra buradaki okçu kulesine yöneldiler ve burada büyücü kulesi gördüğünüz gibi bütün devlerimi halletti orada. Gene de olsun. Gördüğünüz gibi ganimet de aldık. 63.000 altın. Kupa da kaybetmedik ve iyi de bir saldırı yapmış olduk. Gördüğünüz gibi. Bu bölümden söyleyeceklerim bu kadar. Gelecek bölümde görüşmek üzere arkadaşlar.